Şimdi İsrail tarafından geçtiğimiz Cuma günü Batı Şeria'da katledilen aktivist Ayşenur Ezgi Eygi. Ee, İsrail saldırıyı kendisinin düzenlediğini kabul etti. Ancak bu bir hataydı ifadesi kullanıldı. Bir istekli bir eylem değildi denildi. Aslında gerçek başka. Ee, uzun zamandır Amerika sessiz çünkü Ayşenur Ezgi Eygi aynı, aynı zamanda Amerikan vatandaşı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nden çok da yüksek tepkiler gelmedi. Son olarak ne Trump ne Harris bu konuyla ilgili hiç konuşmadı. Ee, Biden ise kameraların karşısına geçti. Yaşananlar bir hata dedi. Kurşun yerden sekerek Ayşenur Ezgi Eygi'yi öldürdü. Olay bu kadardır ifadesini kullandı.
Öyle gözüküyor ki bir kazaydı.
Biden farklı, Blinken farklı konuştu.
Onun öldürülmesi hem sebepsiz hem haksızdı.
Tel Aviv'den benzer açıklama geldi. Ordu cinayeti itiraf etti. Ayşenur Ezgi Eygi Batı Şeria'da altı Eylül'de katledildi. İsrail ordusu ön soruşturmayı tamamladı. Askerin aslında başka bir göstericiyi hedef aldığı da öne sürüldü. Ardından gözler Londra'ya çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'na İngiltere temaslarında bu mesajı verdi.
Protestoya katılan masum bir kişinin öldürülmemesi gerekirdi. İsrail güvenlik güçlerinin Filistinlilere karşı aşırı güç kullandığını gördük. Ve şimdi de İsrail güvenlik güçleri tarafından öldürülen ikinci bir Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı var. Bu kabul edilebilir bir durum değil.
Saatler sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden New York'ta basının karşısındaydı. Eygi'nin öldürülmesine ilişkin soruya böyle cevap verdi.
Kurşun yerden sekerek kazayla onu vurmuş. Halen bu konu üzerinde çalışıyorum.
Biden bunları söyledi ancak görgü tanıklarının ifadeleri farklı yöndeydi.
Ayşenur'u vurduktan sonra sevindi. Çığlık atıp sevinç gösterisinde bulundu.